Perakende günlerinde şimdi kimin standındayız? Evet, soruyoruz. Kimle görüşüyoruz?
Merhaba, ben Gülden, Gülden Kaygısız. Inspark'ın standındasınız. Inspark Perakende Günlerinde iki standla yer alıyor. Birisi burada, bir de kafemiz var. Inspark'ın ayrıca pazarlama müdürü olarak çalışıyorum.
Peki burada nedir? Inspark nedir? Özellikleri nelerdir?
Tabii ki Inspark, Salesforce'un Türkiye'deki en deneyimli iş ortağı. Bu standımızda da aslında bizim çok inandığımız bir konsepti, deneyim konseptini standımıza taşımak istedik ve herkese kişiye özel deneyimler yaratmak istedik. Bunun için de aslında pop art akımının böyle sıradan objeleri farklı renklerde dışa vurmasını kullanarak, oradan yola çıkarak, sanatla birleştirerek aslında standımızı herkese kişiye özel üç farklı yapay zekanın çalıştığı pop art konseptinde fotoğraflar hediye ediyoruz.
Çok güzel. Bu standınızın bir ne diyelim hediye olan özelliği. Firma içeriği nedir? Firmanız neler yapıyor? Hangi faaliyet alanlarındadır?
Salesforce'un Türkiye iş ortağıyız aslında. 2005'ten beri Salesforce'la birlikte çalışıyoruz. Salesforce dünyanın en bir numaralı CRM çözümü. Müşteri hizmetleri, müşteri yönetimi sistemleri çözümü. Ama sadece müşteri yönetiminde kalmadı. Yıllarca satış, pazarlama, servis gibi birçok alanda çözümler sunuyor. Biz de Inspark olarak Salesforce çözümlerini farklı şirketlerin uygulamasına yardımcı oluyoruz diyebilirim aslında.
Çok güzel. Perakende günleri nasıl geçiyor? Bu özelliğinden dolayı, bu hediye sisteminizden dolayı da bayağı hareketlidir zannedersem.
Evet, Perakende Günleri çok güzel geçiyor. Dışarıda ayrıca bir kafemiz var. Sizi oraya da bekleriz bu arada. Perakende Günleri'nin ana sponsoruyuz bu sene. Ana sponsoru olarak yer alıyoruz. Çok güzel geçiyor. Çok biraz ilham ve deneyim odaklı olsun istedik bu seneki konseptimiz. Deneyim odaklı çalışıyoruz.
Evet, şimdi deneyim yapacağız. Deneyimde sağ olsun yardımcı olacak arkadaşımız. Ne yapıyoruz?
Şimdi tabii ki hazırım dediğimizde farklı bir deneyim yapıyoruz.
Hazırım.
Tamam. Fotoğraf butonuna basıyoruz ve bekliyoruz.
Hala bekliyoruz.
Biraz bekliyoruz. Sonra paylaş butonumuz çıkıyor. Paylaşa basalım. Nasıl baskı da alabiliriz. WhatsApp'tan da gönderebiliriz.
Bunu baskı olarak alalım.
Tabii ki. Tamamen aslında üç farklı yapay zeka arkada çalışıyor ve her bir resim herkes için farklı. Renkler tamamen sizin ten renginize ya da kıyafetinize göre değişiyor. O yüzden kimsenin resmi birebir aynı çıkmıyor. Deneyimimiz aslında biraz daha kişiselleştirme üstüne. Baskımızı da aynı zamanda kafemizden alabiliyorsunuz. O tarafa bekleriz tekrar.
Çok teşekkür ederiz bu deneyim için. Sağ olunuz.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim ben de.